Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar BİM'den aldığımız kamp çadırını sizler için tanıtacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, aldığımız ürün bu şekilde North Pacific otomatik kamp çadırı. Tek hareketle açma kapama sistemine sahip. iki metre yüz elli santim yükseklik yüz on santim, su geçirmez, polyester, polyester kumaş, sineklikli kapı pencere, sıfır yedi nokta dokuz milim çadır çubuğu mevcut. Bu şekilde resimde gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kuracağız. Hep birlikte görelim bakalım nasıl olacak. Şimdi çadırımızı bu şekilde açtık. Ve şu şekilde şurada gördüğünüz gibi iplerden çekeceğiz. Ve açılacak. Şöyle geçeyim. Tek hareketli arkadaşlar. Bu şekilde açıldı çadırımız. Şimdi içine her tarafını sağını solunu göstereyim size detaylı olarak. Bu şekilde size sağını solunu göstereyim içini falan. Kapı sinekli artı pencere sinekli. Bu şekilde. Bayağı geniş, rahat. Şurada bir malzememiz var hemen. Şunları da göstereyim sizlere. Şurada dört adet yere çakmak için yer çubuklarımız var şuraya. Buraya şu şekilde takıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle taktık. Sıra burada. Rüzgar oluyor o yüzden. Şimdi yer, yerdeki çivilerimizi taktık yere. Şu şekilde penceresi var sineklikli. Buradan böyle kapatabiliyoruz. Bu şekilde. Yani gayet güzel ürün. Su geçirmez dediğim gibi özelliği var. Şöyle fermuarını şuradan bağlamıştım. Şimdi göstereyim önce. Bu şekilde Şurada bir çanta gibi bir gözümüz var. Şu şekilde sineklik iç, içeriden. Tek katmanlı kumaş. Şöyle göstereyim. Yani iki kişilik dediğim gayet rahat ve güzel ürün. Şurayı da sizlere göstermek istiyorum şimdi dışarıyı. Dışarıdan. Kapının e, sinekli sineklik fer, fermuarını hemen kapatalım. Buradan şöyle görmüş olduğunuz gibi. Alt taraftan da kapatabiliyoruz. Bu şekilde kapattık. Burayı böyle katlayabiliriz gece. Yani kampta kaldığınız zaman kamp çadırının içinde. Bunu da böyle kapatıyoruz. Şöyle uzaktan bir görüntü alayım. Bu şekilde arkadaşlar güzel bir ürün. Diğer ürünlere göre makul. Fiyatı da iyi. Bayağı bir kullanışlı. Şöyle etrafını göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoları tek çektiğim için amatörüm şu an. İlerleyen videolarda destek alacağım arkadaşlardan. Profesyonel olarak ekipmanlar alacağım. Kendi telefonumla çekiyorum. Bisikletim de orada arkada. Bisiklet videosu da çekmiştim. Diğer videolara bakıp izleyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmak olacak arkadaşlar. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Eksik bir yerler, eksik bir yer varsa orada da yazabilirsiniz. Söyle, söylemediğim eksik bir yer varsa. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.